Ne oldu kızım? Gel. Gel gel yat. Yat hadi. Yat. Lily. Güzel kızım. Lily. Bu da ne varmış burada? Hadi yat kızım. Yat. Yat bebeğim. Yavaşça. Yavaş yat kız. Yavrulara bir şey olur. Yat. Yat. Diretiyorsun beni. Beni niye diretiyorsun sen? Ha? 2 saattir burada beni sev diye yatmıyor musun sen? Hadi yat. Yat kız. Allah'ım ya. Yat yat buraya gel. Bunlar ne bunlar? Bunlar ne? Kaç yavrun var senin? 5 yavrun mu var? Vay be. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. 8 tane meme var. 8 tane doğurmazsın değil mi Lily sen? He kızım? He? Rus nerede? Hani Rus nerede bakalım? Gel. Rus neredeymiş? Aa, Rus da buradaymış. Rus Bey. Rus Bey. <laughs> Sürüyorum, sürüyorum. Bak bak hemen yatıyor tabii. Ha, kıskanma, tamam tamam tamam. Tamam kıskanma. Tamam tamam, seni de seveceğim, seni de seveceğim. Nerede? Lily nerede? Rus nerede? Gel. Lily. Otur. Otur şımarma. Rus buraya gel. Gel. Rus yanıma gel. Yanıma gel. Gel. Gel otur. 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 Aferin oğluma benim. Yakışıklı oğlum benim. Bu da güzel prensesimiz. Değil mi? Tamam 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 tamam. Sakin olun. Sakin olun. Of benim kızım neredeymiş? Benim kızım. Koş hadi kızım. Koş. Rus ne yapıyor? Heh, enerjisi geldi Rus'un her zamanki gibi arkadaşlar. Evet, füze uçuyor, geliyor. Gel. <laughs> Rus! Pis pis. Hani pis pisi? Hayır, o yok. Hayır. Rus! Bak şımardı ya. Bu kız da uslu uslu bakıyor böyle Rus'a. Ne yapıyoruz? Delirdi bizim Rus, evet. Pis, pis. Tamam, hayır. Hayır. Hayır, rahat dur. Otur. Aferin.